Değerli spor severler, değerli futbol severler, futbol gecesiyle karşınızdayız. Sultanlar Ligi'nde Fenerbahçe Opet Vakıfbank serisinin 3. karşılaşmasının ardından ki çok güzel bir mücadeleye sahne oldu, heyecanlı bir mücadeleye sahne oldu. Fenerbahçe deplasmanda Vakıfbank'ı mağlup etmeyi başardı ve seride durumu 2-1'e getirdi. Bu karşılaşmanın ardından sizlerle birlikteyiz. Süper Lig'in artık sonuna yaklaşılıyor. Ahmet Çalık sezonunun sonuna yaklaşıyoruz artık. Son 2 hafta kaldı ve 36. haftaya Trabzonspor, Hatayspor, daha doğrusu Hatayspor Trabzonspor mücadelesiyle başladık. Aynı zamanda Gaziantep Futbol Kulübü Kayserispor mücadelesi de aynı anda oynandı ve Gaziantep Futbol Kulübü'nün aldığı bir puanla ligde küme düşen takımlar da resmiyet kazanmış oldu. Çaykur Rizespor'un ve Altay'ın üçlü averajdan dolayı hala şansları devam ediyordu. Ancak Gaziantep Futbol Kulübü aldığı bir puanla küme düşme korkusundan kurtuldu. Küme düşmemesi kesinleşti ve diğer iki takımın da küme düşmesi kesinleşti. Bu durum itibariyle Yeni Malatyaspor, Göztepe daha önceden düşen kulüplerde onlara Altay ve Çaykur Rizespor takımları da eklenmiş oldu. Trabzonspor, şampiyon Trabzonspor Hatay'dan bir puanla dönüyor. 1-0 öne geçtiği karşılaşmanın son dakikalarında Hatayspor'un bulduğu golle karşılaşma 1-1 sonuçlandı. Bu iki karşılaşmanın da özet görüntülerini sizlerle futbol gecesi içerisinde paylaşacağız ve değerlendirmelerimizi yapacağız. Sırayla başlayalım isterseniz hocam. Nasıl değerlendirmek istersiniz? Hangisinden başlarsınız bilmiyorum.
Yani tabii ki şampiyondan başlayalım.
Daha çok ben Trabzonspor maçını evet izledim.
Hatayspor karşısında şampiyonluğu garantiye aldı. Antalyaspor maçından 8 tane farklı isimle sahadaydı. Sadece Djaniny, Hugo ve Uğurcan vardı geçen haftaki ilk 11'den. Çok da doğaldır. Abdullah Hoca da bunun açıklamasını maç önünde yaptı. Maç sonunda da mutlaka bunlara değinecektir diye düşünüyorum. Bir hedef daha var. Bir Ziraat Türkiye Kupası var. Bu maçın öncesinde mutlaka sezonun yükünü daha fazla çeken oyunculara, sakatlığı bulunan oyunculara en azından dinlendirmek açısından böyle bir rotasyon yapması doğaldı. Hatayspor karşılaşmasında, bu karşılaşmada Bakasetas'ın kaçırdığı bir penaltı var. Bu sene kaçırdığı birkaç tane penaltı olmuştu Bakasetas'ın da.
Giresun maçıydı.
Giresun maçıydı galiba, iki kere tekrar edilip kaçırdığı penaltı. Bunun haricinde oyunun her anında Hatayspor'un rakibini tehdit eden ataklarla geldi. Rakip kalede pozisyonlar buldu. Kaleci Münir de tabii ki Trabzonspor ataklarında başarılıydı. O da Skorun büyümemesini engelledi. Penaltı da kurtardı. Ritim ve tempo açısından çok yüksek bir maç olduğunu söyleyemem. Ama izlerken çok fazla sıkıldınız mı? Hayır, sıkılmadım. Bugün çünkü benim gözüm Trabzonspor'u çok farklı izledi. Hatayspor'u farklı izledi. Çünkü bu dönemlerde yapılması gerekenler yapılıyor. Bugün Murat Cem'i izledim. Biraz daha dikkatli bir gözle izledim Trabzonspor'da. Tabii ki Ahmet Can'ı izledim. Zaten süre almıştı lig devam ederken. Genç oyuncular izledik. Serkan'ı izledik. Tecrübesiyle İsmail Köybaşı'na biraz baktık. Acaba bir değişiklik var mı? İşte baskı olmadan, baskı altında oynamadan neler yapabilir?
Hatayspor Bertuğ Yıldırım'la çıktı.
Bertuğ Yıldırım altyapısından, gerçi altyapısına Sarıyer'den bir transfer olarak gelmişti Bertuğ.
Çok genç bir oyuncu.
Genç oyuncuları izledim. Bunlar tabii ki ülke futbolunun geleceği. Bu nedenle de performanslarından ben açıkçası gayet memnun olduğumu söyleyebilirim. Özellikle her ne kadar oyundan daha sonra alınsa da Murat Cem 23 yaşında Trabzonspor'a katkı sağlayabilecek, süre alırsa, şans bulursa katkı sağlayabilecek bir oyuncu olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Antep Kayserispor karşılaşmasına gelince o karşılaşmada aslında özellikle Altay ve Çaykur Rizespor açısından çok önem arz eden bir karşılaşmaydı. Gaziantep için kritik bir karşılaşmaydı. Ve şunu söyleyebilirim, 26. dakikada İlhan Parlak'ın harika bir golü vardı İbrahim Akdağ'ın ortasında. Sonrasında hemen ardından çok kısa bir sürede yaklaşık bir dakikalık bir aradan sonra beraberlik golü geldi Maxim'le. Sonrasında da biraz daha oyuna hakim olan tarafın, daha çok gol pozisyonu üreten tarafın Kayserispor olduğunu söyleyebilirim. Ama Antep kendisi için gerekli olan bir puan aldı ve kümede kalmayı az önce senin de söylediğin gibi bir puan alarak garantiledi. Sezonu bundan sonra kalan iki haftada da derbi karşılaşması pazar günkü biraz bizim ilgimizi çekecektir. Yarın Başakşehir Galatasaray karşılaşması ilgimizi çekecektir. Bu nedenle de artık bu tip maçlardan gençleri izleyerek yorumlarımızda belki biraz daha çok gençlere yer vererek yorum yapmaya devam edeceğiz.
Ogün Hocam.
Şampiyon olduktan sonra özellikle geçen haftadan sonra ben biraz daha rehavete kapılacağını düşünüyordum. Yani bugün aslında bugün evet, yani bugün başka bir havada çıkacağını düşünüyordum.
Onu soracaktım ben de. Başka bir havada mı çıkıyor oyuncular?
Ben daha fazla gençlerle oynaya başlayacağını düşünüyordum ama işi ciddiyete aldığını çıkardığı 11 itibariyle de gördük açıkçası. Yani çok önemli oyuncuları kenarda bıraktı, yedekte bıraktı ama Trabzonspor'un bence bir konuda hocama katılmıyorum. Özellikle son dakikalar hariç, ilk 5 dakika hariç diğer dakikalarda tamamıyla Trabzonspor'un kontrolünde geçen bir müsabaka. Yani topa çok daha fazla hakim olan Trabzonspor'u, tempo yapan bir Trabzonspor. Şampiyon olmuş bir takımın şimdi tabii o sahaya çıktığınız zaman istediğiniz şekilde hani olur böyle bir rehavete kapılırsınız. Bir hani bir an önce bitse de kutlamalara devam etsek gibi bir düşünceye sahip oluruz. Ama işin ciddiyeti anlamında sahada gördük. Yani özellikle Defanstaki oyuncuların ciddiyetini, diğer oyuncuların onlarla beraber aynı şekilde o ciddiyeti korumaları, Abdullah Hoca'nın kenardan yaptığı sonraki hamleleri de maçı ne kadar çok kazanmak istediklerini, yani özellikle o 3 tane oyuncu değiştirmesi istediklerini göstermiştir. Onun için yani ben hani burada çok çok yüksek bir hani beklediğimiz bir Trabzonspor temposu yoktu. Ama üretken bir Trabzonspor var mıydı? Vardı açıkçası. Yani pozisyon üreten bir Trabzonspor vardı. Değerlendiremediler. Hatay'ın da ilk dakikalarda Lobjanidze ile beraber bir tane ortaya arka direkte direkten dönen bir topu var. Ama onun dışında çok fazla bir pozisyon açıkçası hatırlamıyorum ben. Yani bir LKB yani üstüne giden bir top vardı.
Bir El Kaabi'nin şutu var. Uğurcan'ın teması var. Evet.
Ama genel anlamda yani Trabzonspor'un zaten dediğim gibi yani gençlere biraz daha fazla yer vermesine açıkçası çok daha fazla bekliyordum ben. Yani bu müsabakaların, çünkü önümüzdeki yılın yapılanmasını eğer yapıyorsanız burada biraz fazla zaman yok.
Çok da zaman yok zaten diyorsunuz.
Onun için yani bu maçların içerisinde bunları kullanmak daha önemli. Neden daha önemli? Çünkü sizin çok önemli bir kupa maçınız var. Yani Allah göstermesin, burada şimdi bir sakatlığınız da olmuş olsaydı, iyi bir oyuncunun yani defanstan birinin sakatlanmış olsaydı çok daha zor anlar yaşayabilirdiniz kupa maçında. Ya bunları da tabii Abdullah Hoca muhakkak ki düşünmüştür ama dediğim gibi yani özellikle bu maçı kazanma isteği arzusu dolayısıyla böyle bir kadroyu tercih etti. Evet, hocamın söylediği gibi yani 8 tane değişik az daha süre alan oyuncularla beraber başladı. Ama genel anlamda baktığımız Trabzonspor hani işi bitirecek pozisyonlar buldu mu? Buldu. Penaltı kaçırdı en basitinden. Daha önce belki koparabilirdiler maçı. Ama hani şimdi Ahmet mesela defanstaki performansıyla bence büyüledi. Çok çok iyi oynadı bana göre. Orta sahadaki Murat Cem mesela özgüveni çok yüksek bir oyuncuydu. Oyun görüşü çok iyiydi. Hani biraz daha fazla süre almış olsaydı ilk 45 dakika içerisinde değil de hani biraz daha 60, 65, 70 civarında çıkmış olsaydı. Çünkü o oynadıkça tecrübeyi daha fazla kazanılacak dakikalar da orada. Ama Abdullah Hoca'nın tercihi böyleydi. Sonuçta 1-1 bitti. Son dakikalardaki biraz baskı yaptı Hatay. Burada da bir tane pozisyon oldu. Onu da değerlendirdiler açıkçası.
Nihat Kahveci.
Şimdi Trabzonspor için kolay bir maç değildi. Çünkü bir ilki yaşadı ne anlamda? 38 sene sonra ilk defa şampiyonluk aparatıyla bir maça çıktı. Abdullah Hoca da 8 tane oyuncu değiştirdi. Şöyle bir bakıyorum işte demek ki Cornelius, Visca, Puaç, Nwakaeme, Abdülkadir Ömür, Dorukhan belki maçtan sonra uyuyamadılar. Ertesi gün uyuyamadılar. Çok ayakta durdular, zıpladılar. Kol bastı oynadılar. Siz bir dinlenin demiş. Salı günü maç var. Ama belli başlı omuriliğe de dokunmadan Hugo, işte Djaniny ve Uğurcan.
Hem garanti hem yeni oyunculara şans verme, çok oynamayan, hem de salı gününü düşünerek bir rotasyon yapmış. Bu rotasyonuna da hepimizin saygı duyması lazım. Diğer taraftan da Hatayspor içerideki maçlarda kazanıyor, kaybediyor ama ofansif oynamayı seven bir takım. Bugün de Trabzonspor'a karşı çok cesaretli oynadılar ki bundaki en önemli sebeplerden biri de kadro yapısı. Yani San Luis var, Lubjanice var, El Kaabi var ligimizin en çok gol atan oyuncularından biri. Bugün de genç bir arkadaş Bertu ki fiziği, boyu, posu, defans arasına koşuları, ortalar kesti.
Beğendiniz herhalde.
Ben şahsen beğendim yani. Ömer Hoca da arada böyle oyuncular da çıkarması iyi oldu. Trabzonspor bir deplasmanda bulabileceği pozisyonları buldu. Penaltıyı atsa belki çok daha farklı bir maç izleyebilirdik. Çünkü orta sahaların çok çabuk geçildiği, hatta Hatayspor'un inanılmaz kenarlara inip isabetli ortalar kesti. El Kaabi ile, evet, rahat bir maç oldu.
Rahat bir maç oldu herhalde biraz.
El Kaabi ile Sabah ile pozisyonlar buldu. Sol beki Adekugbe'nin hep ofansa çıkıp yeri geldiğinde şut attı. İşte son dakikalarda asist yaptı. Diouf'un gol attı. Ama işte o pozisyonlar bulduğunda da yine Trabzonspor'da o ipi elinde bırakmayan Uğurcan'ın halen konsantre olup o pozisyonlarda o topları çıkarması. Yani izlerken keyif aldığımız bir maç oldu. Benim şahsi beklentim daha temposuz, daha az gol pozisyonu oldu bir maç olurdu. Orada da fazla bir şey diyemezdik. Çünkü şampiyon olmuşsun, inanılmaz sevinmişsin, inanılmaz bir adrenalin yüklenmesi olmuş. Onun da bir yorgunluğu oluyor 2 gün, 3 gün sonra.
Sevinç yorgunluğu dağıtamamıştı.
Psikolojik olarak tabii. Kolay değildi.
Mutlaka aldı.
Abdullah Hoca'yı çok övdük bu sezon. Ufak bir eleştirim olsun. Çünkü genç birini oynattı ilk defa 11'de Murat Cem. Ben şahsen çok beğendim. Devre arası niye çıktı onu anlamadım. Şu anlamda çıkmış olabilir. Abdullah Hoca en iyi itman maç demiştir. O yüzden hemen 3 oyuncu değişikliğiyle salı günü oynatacağı işte Abdülkadir Ömür'ü, Visca'yı, Cornelius'u oyuna aldı. Yani kurtarır tarafı o, orada bile haklıyız deriz. Ama Murat Cem'in cesaretini, topu aldığında öne doğru oynamasını, rakip ceza sahasının içine girmesini beğendim. Ahmetcan zaten artık kendini kanıtlamış bir oyuncu. Bugün de Hatayspor'un yaptığı ortalarda çok kritik müdahalelerde bulundu Ahmetcan. Defansın en iyilerinden biriydi. Dediğim gibi beklenti üstünde maç oldu. İki taraftan biri de kazansa neden kazandı demezdim. Diouf oyuna girerken de benim beğendiğim bir oyuncu olduğu için hocama özellikle evet, Diouf gol atabilir dedim. O da gol attı ki biraz sonra özetlerde de görürüz. Bence de offside yoktu. Neden yan hakem offside kaldırdı? Biraz enteresan bir pozisyondu.
Toptan çizemedi çizgiyi herhalde.
Evet.
Son adamdan çizdi.
Ama şöyle bir şey var.
Evet.
Şöyle bir şey var. Artık şampiyonluk kazanıldı ama Trabzonspor özellikle son 2 ayın, bak not aldım şurada hemen bakayım.
12 Mart'tan bugüne kadar gelen süreçte 7 maçta 5 beraberliği var,
Rize maçı.
Bir Adana Demir galibiyeti var.
1 mağlubiyeti var, 1 galibiyeti var.
Evet.
Şampiyon olmuş bir takımda bu süreç kolay kolay yaşanılmaz. 12 Mart'ta Göztepe'yi içeride 4-2 yeniyor. Ondan sonraki tek galibiyeti ligde Adana Demir galibiyeti. Ama daha önce de söylediğim gibi ilk 7 aylık süreçte Trabzonspor şampiyon oldu.
Rize maçıyla beraber.
Orada arayı açtı. Orada rakibi olmadı. Artık bu da normaldi. Toleransı vardı. Çok kredisi vardı. Kredisini de kullandı. En ciddi maçının Adana Demirspor deplasmanı olduğunu bilip orada da maçı kazandı. Maçı kazanırken ki pozisyona yine dönmeyelim. Oradaki pozisyona biz burada zaten böyle penaltı olur mu dedik. Ama sonrasında attığı goller de muhteşem ötesi gollerdi. Trabzonspor'da şimdi iş bitmedi. Baktım oyuncular ciddi. Yani yarı final ilk maçını içeride kazandılar. 1-0 gol yemediler ama Kayseri deplasmana gidecekler. Kayserispor'da baktığımda bugün çok eksikleri vardı Gaziantep maçında. Onlar da bu maçı düşünüyor. Özellikle Sayın Başkan Berna Hanım'ın açıklamalarında, Hikmet Hoca'nın oyuncuların açıklamalarında bu maçla yatıp kalkıyorlar. Bizi de salı günü ayrıca çok güzel bir maç bekliyor. Kayserispor içeride tehlikeli takım. Her takıma karşı pozisyona giriyor. Gol atma özelliği var. Ligin bu döneminde bu maç kabul edilebilir bir maç benim için. Tekrarlıyorum, hakikaten beklenti üstüydü. Ben keyif aldım izlerken. Bu kadarını ben beklemiyordum yani tempo olarak.
Ben bir de Abdullah Hoca'nın tabii ki şimdi 8 rotasyon üzerinden gidersek aslında futbolcuya verilen bir mesajdır da veya taraftarın öngörüsüne de sunulan bir mesajdır bu kadrolar. Şimdi ben bugün bakıyorum Trabzonspor tabii ki gelecek sezonun planlamasını, bu sezonun planlamasını geçen seneden nasıl yapıp şampiyon olduysa önümüzdeki yılın planlamasını da yapıyor. Şimdi bakıyorum sağ bekte Serkan Asan. Yani önümüzdeki sezon Trabzon'da olabilir mi olamaz mı? Bunda hala bir tereddüt var. Sol beke bakıyorum İsmail Köybaşı. Bugünkü performansına baktığımda bir yabancı yerli alternatif olarak orada olması önümüzdeki sezon çok zor gibi duruyor. Yani bunlar Trabzonspor'un transfer planlamasına da etki edecek hamleler. Şimdi Berat'a bakıyorsunuz. Az önce Ahmetcan örneğini verdi Nihat Hoca. Ahmetcan bu takımda kalacak. Bunu herkes biliyordur herhalde. Veya kalacak derken kalsın mı kalmasın mı diye bir oylama yapılsa bir tane negatif bir oy çıkacağını düşünmüyorum. Ama şimdi Berat'a bakıyorum. Berat'ın oyun tarzından Trabzonspor zaten ayrıldı gitti. Bu sene Berat'ı hiç istemedi. Oyun hiç çağırmadı Berat'ı diye çoğu maçlarda yorum yaptık. Şimdi bakıyoruz Önümüzdeki sezonun planlamasında Berat'a yer var mı yok mu? Ben orada da bir kararsızım. Onun için de bir sunumdu belki Abdullah Hoca tarafından taraftarlara. Ön tarafa bakıyorsunuz Djaniny. Bugün gol attı ama oyunun her anında her yerinde vardı. Djaniny ne olursa olsun bu takımda forvet olarak gerek kanat forvet olarak eğer oynatırsanız santrafor olarak da kalmasını ben büyük bir ihtimal olarak görüyorum ve kalacaktır. Yusuf Erdoğan'a bakıyorum. Kasımpaşa'dan geldi kiralık. Evet, bu sezon dönem dönem maçlarda girdi. Hatta kanat beki oynadığını da birçok karşılaşmalarda gördük.
Sol bek.
Kalır mı kalmaz mı? <clears throat> Diğer yerli oyuncuların da performansına bağlı. Şimdi Murat Cem'den bahsediyoruz. 23 yaşında bir oyuncu. Yerli alternatif olarak son kalan iki maçta da belki performans yapar. Belki süre alır. Onun hakkında da çok negatif değilim. Ben de Nihat Hoca'ya katılıyorum. Güzel işler yaptığını düşünüyorum. Bu nedenle bu karşılaşmalar hem teknik direktör açısından hem de teknik direktörün sezon sonundaki kadro planlamasının ağır eleştirilere maruz kalmadan işte oyuncu bu, kalitesi bu. Bu nedenle bu takımın içinde var veya yok denilecek karşılaşmalar çok teknik direktörün elini rahatlatır bu tip karşılaşmalar. Hazırlık maçı kıvamında lig maçı oynuyorsunuz. Kolay kolay da nasip olmaz. Bir de şampiyonluğu garantilemişsiniz.
Ben bununla ilgili bir şey soracaktım aslında. Konferans Ligi'nden bahsediyorduk programa girmeden önce. Nihat Kahveci hatta kurasını çekmişti bu sezonun başlangıcında. UEFA'nın Konferans Ligi kura çekiminde yer almıştı UEFA organizasyonunda.
Toplar titremiyor. Sıcak top, soğuk top da yok yani.
Evet, hakikaten çekiliyor.
Çektiğim için özellikle belirteyim dedim.
Şimdi hafta içi de maçlar vardı. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi yarı finalleri. Şampiyonlar Ligi ayrı bir seviye artık, oraya bakıyorum. Manchester City, Real Madrid maçına bakınca tabii başka şeyler görüyor insan. Yani Türkiye Ligi'nden veya Türkiye Ligimizdeki takımların oyunundan başka bir seviye, başka bir heyecan var. İnanılmaz bir maç oldu. Oraya girmeyelim. Zamanımız kalırsa girelim tabii de. Avrupa Ligi'nde Eintracht Frankfurt finale kaldı. Fenerbahçe'nin grubunda Fenerbahçe'yi mağlup edememişti. Glasgow Rangers 2012 yılında küme düşürüldü mali sebeplerden dolayı. Şu anda Avrupa Ligi finaline çıkıyor ki yani İskoçya Ligi çok küçük bir lig. Devamlı kendileriyle Celtic, Glasgow Rangers oynuyor. Yani başka bir rakip de pek gelmiyor. Ve Konferans Ligi'nde de Trabzonspor'u eleyen Roma, İtalya Ligi'nde durumu çok iyi olmasa da finale geldi. Feyenoord'da karşı karşıya gelecek. Trabzonspor'un da tabii beklentileri bayağı fazla, Rus takımlarında katılamayacağı da açıklandı. Sadece tabii hedef şampiyonlukta olmayacak herhalde. Avrupa Kupalarında da Trabzonspor taraftarlar bir şeyler bekleyecek Trabzon'dan.
O açıdan nasıl görüyorsunuz Trabzonspor'u Konferans Ligi'nden girmişken? Yani elendiği takım da finale geldi şu anda aslında bu sezonun başında. Belki Trabzonspor'da şampiyonluk yarışıyla bu yarışta ikisinden birden olamayabilirdi ama yani sanki ya ben Konferans Ligi, Avrupa Ligi buraları da bu kadro kovalayabilir. Şampiyonlar Ligi'nde tabii neden olmasın diyebilir mi acaba? Bir şeyler grup aşaması.
Avrupa'daki bazı takımların yapılanmasını çok güzel anlattın. Orada bir ek de yapmak istiyorum. Özellikle benim de daha önce oynadığım 50 bin nüfuslu Villarreal'in yarı finali oynaması da inanılmaz bir şey.
O da yarı final oynadı aynen. İlk değil bu, daha önce de oynamıştı. Evet.
Tabii biz neden oralarda değiliz diye de bazen üzülüyorum. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne inşallah direkt gider. Temennim o. Çünkü bizde bir playoff'ta sıkıntı oluyor yani. Ön eleme oynadığımızda oraları geçmek bize çok zor oluyor. Takımlarımız hazır mı değil mi ama Trabzonspor üzerinden öyle bir tartışma olmayacak. Trabzon
Takımlar yok bu arada yani İngiltere Ligi'nden, İspanya Ligi'nden, İtalya Ligi'nden.
olsun. Ben her zaman Edirne dışında her takım zor derim bize.
Tabii ki tabii.
Çünkü Avrupa takımları bize karşı hep bak ne sürprizler yaşadık. Hani geçmişe döndüğümüzde Galatasaray, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'si, Trabzon'u yeri geldiğinde inanılmaz sürprizler yaşadık. Geç hazırlanacak, kadro geç olacak gibi bir şey konuşamayacağız Trabzonspor adına. Bilmiyorum direkt mi gidecek bu savaştan dolayı ya da ön eleme oynayarak mı gidecek ama canı gönülden orada olup başarılı olmalarını istiyorum. Neden? Belki son Şampiyonlar Ligi'nde bir takımımızı izleyeceğiz. Ülkemizin puanından dolayı 20. sıradayız ve Konferans Ligi'ne takımlar gönderebileceğimiz bir ortam olacak. İnşallah Trabzonspor orada olur. Tabii ki orada olmasının hem avantajları, lig içinde dezavantajları olacak. Bunu mesela bu sene yaşayan takım Beşiktaş. Muhteşem transferler, sezon başı herkesin okey dediği yıldız isimler, son dakika sürprizleri Pjanic'le. Biz bu grupta bir şeyler yapabilir miyiz, yapabilirler mi konuşulduğumuz ortamda 6'da 0 ve ligdeki durum ortada. Şampiyonlar Ligi ile beraber ligi ve Türkiye Kupası'nı götürmek kolay bir iş değil. Ona göre de bir kadro yapılanması gerekiyor. Trabzonspor'u çok böyle oynanılacak yerler yok. Ama eksikleri var mı? Var. İnşallah orada başarılı olurlar. Çok güzel bir şey söyledin. Bak elendiği Roma şu an finalde değil mi? Fenerbahçe biz nasıl işte o dönem özellikle Pereira'nın açıklamaları sanki hani final mi bekliyorsunuz filan gibisinden Avrupa'da ne başarı bekliyorsunuz gibi açıklamalarda bak yenilmedin Frankfurt finale çıktı. Fenerbahçe neden konferans ligine devam etmedi, finale çıkamadı. Ben mesela o benim içimde ukdedir o Slavia Prag, iki tane Slavia Prag maçı. Bu kadar kötü oynamaya hakkı yoktu Fenerbahçe'nin bu maçlarda. Evet İsmail Hoca'nın ilk geldiği dönem daha tam takım oturmadı, rotasyonlar ama yine bu kadar kötü oynamaya hakkı yoktu. Buralarda olabilirler bizim takımlarımız. Ama ne kadar ciddiye alacak?
Marsilya'da yarı final oynadı bu arada.
Yani işte düşün Galatasaray'ın grubundaki Marsilya'nın yarı final görmesi, finalin ucundan dönmesi. Ya buralara biraz daha konsantre olursak, bak şu sene diyoruz ki UEFA Kupası mücadelesi var, lig ikinciliği mücadelesi var diyoruz değil mi?
Bunlar ne için hep? Seneye Avrupa'da olmak için. Ama Avrupa'da oynarken de ligi düşünen teknik direktörlerimiz oluyor. Bu beni çok üzüyor. Ve o yüzden bugün biz 20. sıradayız ve sadece Konferans Ligi'ne 3-4 tane takım yollayacağız. Bir de ön elemeler oynayıp. Ya ülke öyle bir hale geldik ki artık biz evde Şampiyonlar Ligi maçlarını izleyeceğiz.
Avrupa Ligi'ne direkt katılmak.
Belki seneye. Hani şimdi Trabzonspor dönemi geçtiğinde belki artık Şampiyonlar Ligi de takımımız bile olmayacak ki çok üzücü. 50 bin nüfuslu Villarreal oralarda ikinci yarı finalini oynadı. Bak bundan yıllar önce, benden bir sene önce Riquelme'li Forlan'lı kadrosuyla penaltıyı kaçırdı, finale çıkamadı.
Evet.
Hani şimdi yine yarı final oynadı. İçeride Liverpool'u ezdi ilk yarı. Yani biz neden oralarda olmayalım ama nasıl oluruz? Güzel bir yapılanma, bir de oraları ciddiye alma. Hani biz çıksak ne olur, bir sonraki turda eleniriz değil. Vizyonu büyütme. Sonuçta zamanında kazanıldı bu. Ne kadar da 20-22 sene önce olsa da kazanıldı. Dünya üçüncüsü oldu bu ülke. Avrupa üçüncüsü oldu bu ülke. Birazcık kendimize de güvenip cesaretli olmamız lazım. Ama Avrupa'da oynarken 3 gün sonraki lig maçını da çok düşünmemek lazım. Oraları düşündüğümüz için, rotasyonlar yapıldığı için bugün 20. sıradayız. Belki Şampiyonlar Ligi'ne işte bir sonraki sezon takım yollayamayacağız. Bu çok üzücü. İnşallah Trabzonspor'da bu bilinçle oynayacaklar. Şampiyon olmuş bir takım artık hedef Şampiyonlar Ligi'nde de katıldığında gruptan çıkmadır. Gidebildiği kadar gitmektir. İnşallah bu konsantrasyonla, istek arzuyla da ülkemizi en iyi şekilde temsil ederler. Çok ihtiyacımız var. Ben Şampiyonlar Ligi izlerken artık Liverpool'u desteklemekten, yok eskilerden Shakhtar'ı desteklemeklerden, Barcelona'lardan, Real Madrid'lerden, City'lerden filan biraz bıktım yani. Bir artık bir Türk takımımız bir gruptan çıksın da o heyecanı yaşayalım istiyorum.
Ogün Hocam.
Hani bak mazereti yok bunun çok. Kadromuz iyiydi, kötüydü. Ya bizim dönemimizdeki kadroya baksınlar, bizim gruba Barcelona'sı geldi. Milan'ın Milan zamanı geldi. Leeds United'ın Leeds United zamanı geldi. Biz 4 puan mı 5 puan mı ne aldık? 0 puanla grubu bitiren her takımı eleştiririm. Bu sene de Beşiktaş'ı eleştirdim. 1 puan da olsa alacaksın yani. Biz o kadar geride değiliz yani.
Evet. Şimdi Trabzonspor'un özellikle bu sene Roma'ya elendikten sonra
Alp Hocam kadro yapılanmasına girince ben oradan da Avrupa kupalarına geçmek istedim.
evet.
Buyurun hocam.
Tabii. Yani özellikle Roma'ya elendikten sonra en büyük avantajlardan bir tanesini yaşadı. Tek kulvarda devam etti. Yani diğer takımların işte UEFA'da, Şampiyonlar Ligi'nde maçları varken Trabzonspor tamamıyla dinlenme modunu aldı kendisini. Ve bunun avantajını da çok iyi değerlendirdi. Ama önümüzdeki sezon Ağır işçilik o zaman başlayacak. Yani Trabzonspor'un tabii hani direkt katılır, ön eleme oynar. Onu daha netlik kazanmadı ama ne olursa olsun bu yapılanma içerisinde biraz önce hocam bir iki tane isim saydı. Bunlar bırakın Şampiyonlar Ligi'ndeki grup maçlarını normal ön elemeye bile yetersiz olduğunu da gösterdiler. Yani çünkü oraya gerçekten çok farklı oyuncular almak zorunda. Yani bu yapılanma içerisinde şimdi tek bir tane kulvarda giderken bu yapılanmayı da özellikle bu sezon başı itibariyle hani Şampiyonlar Ligi şeyde UEFA'da kalır mıyız veya işte konferansta kalır mıyız bir takım yapmaya çalışıyorsunuz. Burada hayal kırıklığına da uğrayabiliyorsunuz. Yani onun için Trabzonspor önümüzdeki sezon itibariyle Nihat çok doğru söylüyor. Yani biz kimlere karşı oynuyorduk? Evet 0 puanla belki de şey yapıyorduk ama ondan önceki dönemlerde de kimlere karşı oynayıp kimlere karşı galibiyet aldığımız da ortada. Şimdi rakibi çok büyütmeden kendi yapılanmanızı da en iyi şekilde ortaya koymak zorundasınız. Abdullah Hoca biraz önce hocam da söyledi. Yani geçen sene itibariyle bu senenin yapılanmasını yaptığına göre şimdi önümüzdeki sezon itibariyle de bence bu kadronun içerisinde Şampiyonlar Ligi'ne kaldığı takdirde ya da direkt katıldığı takdirde hem Şampiyonlar Ligi kadrosu kurması gerekiyor hem de lig kadrosu kurması gerekiyor. Ondan dolayı diyorum ki şimdi biraz önce ben gençlerden yani önümüzdeki yıl sizin eğer hedefiniz tabii ki ligde devam edecek büyük hedefleriniz gene olacaktır ama Şampiyonlar Ligi öncelik olacağını düşünüyorum ben Trabzonspor adına. Onun için yani biraz önce bu maçla ilgili gençleri görmek isterken o anlamda da söyledim. Yani burada görün ki önümüzdeki sezon bunlar kadronuzda olacak mı olmayacak mı? Yani bu gençler içinde aldınız, devre arasında aldınız.
Tespit maçları.
Mesela Bursaspor'dan 3 tane oyuncu aldınız. Neden kadroda yoklar? Mesela. Yani Leverkusen'den aldınız. Neden oynamıyor mesela? Burada bunları görmek gerekiyor ki siz önümüzdeki sezon itibariyle bu kadro yapılanmasını, ya bu sene itibariyle belki de başladılar ama önümüzdeki sezon itibariyle direkt çalışmalara başladığınızda kadronuzun aynen bu sene gibi hazır olması gerekiyor. Şimdi ne kadar çok oyuncu alırsanız elinizdeki mevcut oyuncuları da veremedikten sonra bu kamptan çok fazla bir şey alacağınızı tahmin etmiyorum ben. Çünkü çok oyuncu olacak. Devre arasında aldığınız oyuncular da var.
Kampta diyorsunuz.
Efendim?
Kampta diyorsunuz ki çok az da bir süre olacak.
Kampta.
Ne kadar süre olabilir ki? Ağustos'un başında lig başlayacak. Bir de o var. Playoff'ların tarihi var. Milli maçlar var. Çok sıkışık aslında Dünya Kupası'ndan dolayı takvim bu arada. O da ayrı bir zorluk.
Yani o yani 4-5 haftada onu şey yaparlar. Yani Temmuz'un birinde falan başlarlar herhalde, değil mi? Belki de Haziran'da başlarlar. Haziran'ın sonuna doğru da başlarlar. Ama bu mevcut yapılanma içerisinde onun için diyorum. Yani siz bu iki kulvarda gittiğinize göre artı bir de kupa maçları gelecek. Buyurun.
Bir virgül koyun hocam.
Buyurun.
Özeti verme zamanımız geldi. Kusura bakmayın, devam edeceğiz.
Yok.
Hemen